Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, bir yedi Temmuz haftası haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bu hafta sağlığınız, ofis yaşamınız ve evcil hayvanınızla ilgili konularda gelişmeler yaşayabilirsiniz. İş ortamında ve günlük yaşamınızda da özgüven ve cesaretle hareket edeceğiniz, fikirlerinizi dile getirmekten çekinmeyeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. iki Temmuz'da başlayacak Merkür transitinin etkisiyle de özellikle sağlığınızla ilgili konular, günlük rutin yaşamınız ve iş yerinde çalışma düzeninizle ilgili konular ön plana çıkabilir. Bu dönemde aşırı iddialı olmadığınız ve egonuzu kontrol altında tuttuğunuz sürece yaratıcılığınız ile takdir edilmeniz mümkün. Fazla iş yükü ile sağlığınızı da zorlamamaya çalışın. Dikkat edin sağlığınıza. altı Temmuz'da gerçekleşecek olan yeni ay sizin beşinci evinizde meydana geliyor. Yani aşk hayatınız, flörtleriniz ve sevgi ilişkileriniz önemli ve yeni bazı gelişmeler hız kazanabilir bu durumda. Yeni bir heyecan hayatınızı değiştirecek, yeni biri hayatınıza girebilir ya da o kişi olabilir. Hayatınıza mutluluk getirecek, sevindirici bazı gelişmeler meydana gelir. Şansınız dönüyor sevgili balıklar. Yeni ay aşk hayatınız, partner, çocuklarınızla ilgili konularda vurgu yapıyor. Çocuklarınız varsa onların hayatıyla ilgili bazı sorumluluklar gündeminize gelebilir. Hamilelik haberi alabilirsiniz. Ee, yaşınız büyükse e, torun haberi alabilirsiniz. E, torunları olanlar için de onların hayatıyla ilgili gelişmeler olabilir. E, bitmesi gereken bir gönül ilişkisini, bazı yakın arkadaşlıkları da sonlandırabilirsiniz. E, zaten sonlandırın. Sizi aşağı çeken, size iyi enerji vermeyen e, kişileri sonlandırın gitsin veya mesafe koyun. Sosyal gruplar, e, üye olduğunuz dernek gibi kuruluşlardan da ayrılabilirsiniz. Parasal bazı sorunlar karşınıza çıkabilir yalnız. Aşk, çocuklar, hobiler, riskli yatırımlar konusunda yeni bir bakış açısı geliştirmelisiniz. Duygularınızı dile getirme motivasyonunuz yalnızlık hissinden kurtulmak olmalı sevgili balıklar. Aile bireylerinizle iletişimlerinizin onlara dair konuların ön planda olacağı etkiler olabilir. Daha çok tanıdık, aşina olduğunuz kişilerle vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Daha çok size güven veren kişilerle vakit geçirmek isteyebilirsiniz. on bir Temmuz'da Venüs Aslan Burcu'ndaki yolculuğuna başlarken siz de hayatınızı iyileştirecek ve yaşam tarzınızı değiştirecek bir döneme giriyorsunuz. Venüs altıncı evinizde konumlanarak iş ve sağlık alanında olumlu etkiler getirecek size bu dönemde. İhtiyaç duyduğunuz motivasyonu bulacak ve iş başvuruları veya mesleki konularda büyük adımlar atabileceksiniz.
Kendinizi parlatın ve fırsatları değerlendirin. Venüs'ün etkisiyle terfi ve yeni iş imkanları kapınıza gelebilir. Bu dönemde hedeflerinize odaklanın ve cesur adımlar atmaktan da çekinmeyin. Sağlık ve günlük rutinlerinizde de olumlu değişiklikler görünüyor. Neden bu kadar her şey olumlu? Çünkü gökyüzünün en parlak yıldızı Sirius'un ışığıyla birleşen bu yeni ay umut ve iyimserlik dolu enerjiler taşıdığı için e, bu haftanız e, olumlu geçecek e, e, ve özellikle de önümüzdeki hafta etkileri, çünkü yeni ayın on on beş gün sürdüğü için ruhunuzu genişleten bir his var ve sizi yeni rüyalar kurmaya, yeni hayaller e, kurmaya davet ediyor. Hayallerinize bir adım daha yaklaşıyorsunuz diyebilirim. Evet, bu hafta yeni ay damgasını vuruyor dedi ki e, süre gelen bir ilişkiniz varsa heyecan eskiye oranla daha da artacak demektir. İlişkisi olmayan balık burçlarının hayatına aile çevresinden veya aile gibi gördükleri kişiler aracılığı ile yeni bir kişi gelebilir. Yeni ay Yengeç burcunda olduğundan duygusal bağ kurabileceğiniz bir kişiyle tanışabilir. Süre gelen ilişkiniz varsa, yaşanan sorunlarınız varsa empati yaparak çözebilirsiniz. Yani her şey olumlu. Ziyaret amaçlı veya eğlenme amaçlı gittiğiniz bir yerde de bir kişiyle tanışabilirsiniz. Veya iş çevrenizden bir kişi olabilir. Şöyle bir etrafınıza bir göz atın. Bir proje, bir anlaşma vesilesiyle de biriyle karşılaşıp tanışma yaşayabilirsiniz. Kimi balık burçları da bu yeni ayı çocuklarının hayatına dair olumlu gelişmeler yaşayarak karşılayacaklar. Bunu söylemiştim. Bir başarı veya mutluluk veren bir gelişme sizi karşılayabilir. Yeni ayın size getireceği etkiler neymiş? E, aşk hayatınız, çocuklara yönelik plan ve girişimler, yeteneklerinize bağlı oluşturacağınız yeni girişimlere yönelik gündemlerinizi öne çıkaracak dedik. Hafta genelinde keyifli ve olumlu etkiler oluşurken beklemediğiniz fırsat ve haberler de gündeminize gelebilir sevgili balıklar. Haftanın günlerine de şöyle bir bakalım. bir Temmuz haftası balık burçları için önemli etkiler barındırıyor dedik. Ay Boğa burcunda ve Venüs'ün de desteğiyle üçüncü evinizde yer alıyor. Bu iletişim kısa yolculuklar, kardeşlerle, yakın çevreyle olan ilişkilerinize olumlu etkiler getirecek dedik. üç Temmuz'da aşk ve ilişkiler ve sanatsal konularında güzel destekler alabilirsiniz. Bu dönemde romantik ilişkilerinizde daha anlayışlı ve şefkatli olabilir. Sanatsal faaliyetlerde de ilham bulabilirsiniz. Ancak dört Temmuz'da Satürn ve Ay'ın zorlayıcı açısı var. Ev, aile, taşınma ve gayrimenkul konularında bazı kısıtlamalar veya engellerle de karşılaşmanız olabilir. Bu tarihte evdeki sorumluluklarınız artabilir ve aile içi dinamiklerde de bazı zorluklar yaşanabilir. Sabırlı ve dikkatli olmanızda fayda var.
altı Temmuz'da beşinci evinizde Venüs'ün desteğiyle Sirius kavuşumlu bir yeni ay gerçekleşiyor. Ee, bu aşk hayatınızda çocuklarla ilgili konularda ve yaratıcı projelerle yeni başlangıçlar yapmanız için harika bir zaman. Yeni hobiler edinebilirsiniz. Romantik ilişkilerle taze bir başlangıç yapabilir veya sanatsal projelere başlayabilirsiniz. Venüs'ün desteği bu süreçte size güzellik ve estetik konularında da ilham verebilir. Hafta sonu geçmişte ilgilendiğiniz bir şeye, bir hobiye dönüş yapabilirsiniz ve bu şey size çok iyi gelecektir. O şeyi ne kadar özlediğinizi de fark edeceksiniz. Pazar günü Ay Aslan Burcu'nda ve sizin altıncı evinizde düzenli olarak katılacağınız bir aktiviteye başlayabilirsiniz. Özellikle spor ve sanat alanlarında olabilir bu aktivite. Bu hafta e, kiminizin yeni bir ilişki potansiyeli olabileceği gibi e, aşk hayatından oldukça bahsettim. Bir tanıdık aracılığıyla yeni e, tanışmalarınız da olabilir. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınız değişim ve dönüşüm sürecinden geçiyor. Motivasyonunuzu olumlu olumsuz etkileyen her şeyi ve kişileri yakın gözleme alabilirsiniz. Kişileri değerlendirebilir ve yola kimlerle devam edeceğinize dair kararlar alabilirsiniz sevgili balıklar. Bu hafta İş yaşamınızda ilişkileriniz hassaslaşabilir. İşlerin işleyişi, iş yönetimiyle ilgili konularda zıtlaşmalar da yaşayabilirsiniz. Ee, olumlu yanların yanında tabii ki olumsuz yönler de olacaktır. Ee, küçük bir fikir ayrılığı ya da kırgınlığı güç savaşlarınıza dönüşebileceğinden e, konuşmalarınıza biraz e, dikkat etmelisiniz. E, maddi konularla ilgili de bu hafta araç alım satımı, bakımı, ticari bir girişim gibi bazı fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Üzerinde düşünüp araştırdıysanız ve artık eminseniz satın almanız için üç Temmuz'dan sonrasını değerlendirebilirsiniz sevgili balıklar. Sağlıklı, mutlu, neşeli, keyifli, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kanalıma da abone olursanız bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Çok sevinirim. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.